Tehdit edildim ben. Kaybedecek hiçbir şeyim yoktur dedi. Seni dışarıda da yakalayacağım, işten de attıracağım. Küfürler zaten havada uçuşuyordu. O küfürlerin hiçbirini söylemek istemiyorum yani. Ağza alınmayacak küfürlerdi. Sen bittin dedi. Kadını tanımıyorum. Bu neyin hıncı, neyin düşmanlığı bilmiyorum. Basit tıbbi müdahaleyle giderilemez raporu aldım. Darp raporu aldım. İş göremez raporu aldım. Fotoğraflarımı çıktı şeklinde alıp savcıya sundum. Elini saçıma attı. Şu kısma. Saçlarımı yoldu. Tuttu, bırakmadı. 10 kişi ayıramadı.